Audio Jungle.
İyi günler. P M T V televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz. SKAL International İstanbul Kulübü geleneksel aylık toplantısını Sultanahmet Armada Otel'in ev sahipliğinde yaptı. Konuk konuşmacı TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya'yı ağırladı. SKAL
Sevgili Firuz Bağlıkaya aramızda, hoş geldiniz. Yine değerli üyemiz TÜROB Başkanı Müberra Eres'in aramızda. Tekrar hoş geldiniz sevgili Müberra. İl Turizm Müdürü ve Turizm Bakanlığı Müsteşarımız, eski müsteşarımız sevgili Yalçın Madan Müdürümüz geldi. Hoş geldiniz Yalçın abi, tekrar çok güzel sizi görmek. elli yıldan fazla üyemiz, sevgili oditörümüz ve uluslararası onur üyemiz George Fidyan abimiz burada. Siz de hoş geldiniz George abi. U S D F geçmiş dönem başkanı Faik Alsaç aramızda. Hoş geldiniz sevgili Faik. E, elimdeki listeye göre gidiyorum. E, burada protokolde e, bir hata olursa affola. E, Oğuzhan Yaman, TÜRSAB İletişim ve Koordinasyon'dan e, aramızda. Sevgili Mesut'u gördüm. Evet, o <laughs> her zamanki aktif yine Mesut Kanat, TÜRSAB Bilgi Teknolojileri ve Medya İletişim Grup Başkanı. Göçhan Yıldırım, TÜRSAB Görsel Yönetmen. Zafer Coşkun, TÜRSAB Kameraman aramızda sağ olsun. Selçuk Nazilli, TÜRSAB Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı. Uğursal Uğur, SKAL Antalya Başkanımız, hoş geldiniz. İsmail Borak, SKAL Antalya Kulübü'nden hoş geldiniz. Halit Cafer mi? SKAL Antalya üyesi, hoş geldiniz. Melih Kırlı, Marmara SKAL Başkanı, tam <laughs> kolyesini de yetiştirdiler birbirlerinin boynuna, hoş geldiniz. Özgür Özaltun, İRO Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz. Hüseyin Gazi Coşan, İ B B Turizm Müdürü, hoş geldiniz Hüseyin Bey. Kusura bakmayın, şimdi gördüm. Protokolde yapılan hatalar affola. <laughs> Elif Afalıoğlu, Erhan Berkmen, pardon, Elif Afalıoğlu misafiri Erhan Berkmen, TÜRSAB Fuarcılık.
Bir yazı bitirdik Haziran ayında altmış altıncı yılı kutlarken hep birlikteydik. Yine Marmara Denizi'nin kenarındaydık. Gene coşkulu bir kalabalıkla mutlu olduk bu kutlamada. Yaz bitti. Biz yine Marmara Denizi'nin kıyısında başka, evet, evet, evet. Marmara Denizi'nin kıyısında yine sizlerle birlikteyiz.
Biliyorsunuz seçim takvimi yaklaşıyor. Seçim takvimiyle birlikte sektörümüzdeki önemli kurumlarda da seçimler olacak. Kasım ayında TÜRSAB'ta da bir seçim bekliyoruz. TÜRSAB seçimlerinde aday olan değerli bir üyemiz var. Mevcutta başkanlığı da devam ettiriyor. E, bu özel toplantımızda, yaza veda ettiğimiz özel toplantımızda e, Firuz Başkanımızı da, kardeşimizi de, Skal kardeşimizi de burada e, konuk ettik. Sesini duymak istedik. Şimdi adeta biz <laughs> herkesi ayağa kaldıracağız bu sefer diyeceğim. Öncelikle yönetim kurulunu lütfen e, buraya davet ediyorum. Ve garson arkadaşlardan da George Başkanım.
Başkanım haddim olmayarak. Hey! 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 Hey!
Skol!
Kulak gitti.
O zaman ben yani yeni versiyonunu söyleyeyim. Tüm dünyadaki Skol kardeşlerimize.
Tüm dünyadaki Skol kardeşlerimize.
Mutluluk.
Mutluluk.
Sağlık.
Sağlık.
Dostluk.
Dostluk.
Uzun ömürler.
Uzun ömürler.
Skol.
Skol.
Turizm sektörünün kıymetli temsilcileri. Bugün özel bir gün, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki, özellikle benim için çok özel bir gün. TÜRSAB yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş iki günü yayınlanan resmi gazetede yer alan kanunla kuruldu. Bugün TÜRSAB'ın kuruluşunun tam ellinci yılı. Bu vesileyle bu özel günde bana sizlerle beraber olma fırsatını veren Skol İstanbul yönetimine, Can Başkan'a teşekkürlerimi sunuyorum. Aramızda bulunan seyahat acentacılarının da elli yıllık bir kurumun üyesi olmalarından dolayı onları da kutluyorum. Bu arada aramızdaki en yaşlı seyahat acentası olan Hüseyin Kurtoğulları'na da ayrıca bir alkış istiyoruz. Ben TÜRSAB Başkanı olmanın yanı sıra demin de belirtildiği gibi bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana Skol üyesi olan bir kardeşiniz olarak bu önemli günde sizlere hitap etmekten ayrıca mutluluk duyuyorum. Türkiye Skol olarak son dönemlerde aramızdan dünya başkanları çıkarmanın gururunu yaşadık. Bizleri başarıyla temsil ettiler. Hülya Başkan'a ve Salih Başkan'a teşekkür ediyorum. Umarım iki bin yirmi dörtte dördüncü kez Dünya Skol Kongresi ülkemize gelecek, İzmir'de olacak. Bu haberi de bekliyoruz. Emeği geçenlere şimdiden şükranlarımı sunuyorum.
Herkesin turizmci olduğu böylesine değerli bir topluluğa turizmin önemini, geçmişini, geleceğini anlatmak hem zor hem de gereksiz. Hele de sizleri sayılara boğmak, hepinizin gayet iyi bildiği yüzdelerle turizmi anlatmak, bu güzel günde sıkıntılardan söz ederek zamanı geçirmek bana çok çekici gelmiyor işin açıkçası. Bugün sizlere yine turizmden söz edeceğim ama biraz ihmal edildiğine inandığım bir yönünü hatırlatacağım. Hepimiz turizmciyiz. Turizm çeşitli alt dallarıyla hepimizin mesleği, yani geçimimizin kaynağı, işimiz. Bu nedenle turizme bakarken ilk önceliğimiz hep rakamlar oluyor. Kişi sayıları, geceleme sayıları, kişi başı gelir gibi ticari hususlar hep öne çıkıyor. Tıpkı bizler gibi devletimiz de turizme sadece sayılarla bakıyor. Yabancı turist sayısı, toplam turizm geliri herkesin dilinde. Turizmle cari açığı kapatmanın hayalini kuruyor herkes, yollarını arıyor. Bunun tek yönlü bir bakış açısının sonucu olduğunu düşünüyorum. Turizme sadece bir kalkınma aracı olarak bakmak, sadece ekonomik değerler üzerinden bakmak, turizmin değerini ve önemini tam anlamıyla algılamamızı önlüyor. Turizm kavramının sosyal yönünü göz ardı etmek, turizmin sosyolojik rolüne bakmamak, ona gerçek değerini vermemizi önlüyor. Bu alanı ıskalamamıza yol açıyor. Zira turizmden elde edilecek toplam fayda sadece gelen turistin bırakacağı paradan ibaret değildir. Bir yeri ziyaret etmek, o yeri ve orada yaşayan insanları tanımak, öncelikle önyargı ve düşmanlıkları ortadan kaldıran, anlamıyla ve anlaşılmayı, anlamayı ve anlaşılmayı mümkün kılan bir sonuç çıkartıyor. Gelenler kültürel olarak zenginleşirken gidilen yerde karşılıklı kültürel alışveriş gerçekleşiyor. Yaşadığımız bu dönemde dünyanın enerjiden, sudan, madenden çok daha fazla barışa ihtiyaç duyduğu bir gerçek. Barışın olmadığı bir dünyada her şey yok olmaya mahkum. Turizm barışın ürünüdür, turizm barışın sebebidir.
Ve ilkelerine daima sadık kalacağıma, SKAL kardeşlerime her zaman ve her yerde ve hiçbir karşılık beklemeden yardım ve hizmete hazır olacağıma, belirli bir özrüm olmadıkça kulüp yönetici, yöneticilerince hazırlanacak bütün toplantılara katılacağıma bir SKAL üyesi olarak söz veriyorum.
Rozetini takması için George Başkanım, sizi mikrofona davet ediyoruz. Mikrofona demeyeyim de sahneye davet ediyoruz.
En ihtiyar olduğum için.
Evet, evet.
Daha geniş yapacağız.
George Bey, biraz yan duralım, sizi de göreyim.
Yandan böyle şöyle.
Susar mısın?
Fotoğraf, fotoğraf.
Bir tek önerim var.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle, şöyle
Lütfen. Bir tek ricam var. Değişik derneklerde üyeyim. Devamlı da, bu, buranın da ellinci senem. Bir tek ricam var sizden. Lütfen toplantıları kaçırmayın. Bir alışkanlık yapar, ondan sonra bir daha gelmezsiniz. Lütfen devamlı gelin. Kutlarım.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
George Başkanım, siz de böyle gelin. Sevgili yönetim kurulu üyelerini de böyle alalım. Sevgili Genel Sekreter, kaçma gel. Gel George Başkan'ın yanına.
Biraz geri gelir misiniz?
Mehmet Bey, bakar mısın?